Kedi. Ne kadar masum bir kedi. Ne yapıyorsun sen burada? Bu kedi kesinlikle ev kedisiymiş. Dışarıya atılmış herhalde. Burada yağmurdan korunmaya çalışıyor. He. Çok rengi de çok güzel. He. Şengül'e götüreyim mi seni? He. Şengül'e götüreyim mi seni? Burada yağmurdan korunmak için buraya girmiş. Ne yapıyorsun? He. Ne yapıyorsun? Şuna bak. Duman renginde. Ha, ha, ha. Hemen sırnaşmaya başladı. Hemen sırnaşmaya başladı. Ne yapıyorsun sen? Şuna bak, şu rengin güzelliğine bak. Kesinlikle çok büyük de bir kedi değil. Sanki yavruymuş gibi. Yavru da değil. He. Belki de bu kedi daha 1 yaşında falan. 1 veya 2 yaşında. He, he. Bu ne samimiyet? He. Kesinlikle sokak kedisi değil. Son zamanlarda gerçekten çok böyle bırakıyorlar bu kedileri. He. Ekmek var yanımda. Ekmek yemezsin ki. Gebze'nin kedileri ekmek yemez. Yemiyorsunuz ekmek ama. He? Ekmek yemiyorsunuz. Amcaoğlu ekmek yemiyorsun sen ya. Ekmek yemiyorsun ya. He, ekmek yemiyorsun sen. He, ekmek yemiyorsun. Ekmek yesen tamam. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Boşuna sırnaşma. Sen kim bilir kimin kedisisin? Yüzyıl Hastanesi'nden şeyden, medikalden mi besleniyorsun? Ha? Medikalden mi besleniyorsun? Sen sokak kedisi değilsin çünkü. Evet, kusura bakma. Evet, sonbahar. Şemsiye açıldı. Sonbahar ve yapraklar. Evet, bu medikal parktan besleniyor olabilir. Evet, 38 Kayseri. Askerliğimi yaptığım yer. Evet, ince ince yağmur yağıyor. Bayağı da güzel yağıyor. Hava komple kapalı. Hava komple kapalı. Hava bugün serinledi. Sabahtan bir rüzgar çıktı. Yağmur yağacağı belliydi. Saat 12.30 muydu? 1 miydi? Yağmur başladı. Çok güçlü bir şekilde sonra ince ince yağmaya başlıyor. Şu an ince ince yağıyor.